Abi, bu koca sarı çekil.
Veren yok. Elimizdeki ekmeği bile alıyorlar. Böyle bir şey yok. Biz Kars'tan geliyoruz. O 40 tane hayvan getirdik. Hayvanlarımızda 10 tanesini sattık, 30 tanesi kalıyor şu anda. Bayrama 6 gün kaldı. Şu anda vatandaşları bekliyoruz. Herhangi kimse gelip gitmiyor. Bu böyle giderse çok kötü olur. Şöyle bir şey var. Vatandaş herhalde indirim yapmamızı bekliyordu. İndirimi de yaptık. Gayet çok çok ucuz var şu anda. Yani bundan bir hafta önce 110 liralık hayvanı şu anda 85-90 liraya indirmişiz yani. Bu tür bütün vatandaşlarımızı bekleriz buraya.
Pastırma vereceğim ben sana, pastırma. Sana daha kaldırayım mı?
Kaldırma.
Yok, kalkacak, kalk lan. Bingöl'ün balı sana vereceğim, bal.
Bunlar üç kişi olur mu peki? Sen nasıl?
Niye olmaz? Senin bütçen kaldırıyorsa.
Yok abi, olmaz.
Tek kişili de olur. Söyle canım. Hele eti. Söyle.
Ne söyleyeyim? Sen söyleyeceksin.
Ben mi?
He.
Ama darılma marılma yok, küsme müsme yok.
Yok, Yok.
Söyle, söyle, sen söyle.
Niye darılayım?
Bu mu?
He.
Bu sana 130. Hemen bırakma, hemen yok, hemen yok, hemen yok. Ne veriyorsun sen buna?
Ne vereyim sen 130 diye?
Canım ben buna 50 mi diyeyim, 60 mı diyeyim?
He.
50 desem burada herkes beni peşler vallahi.
Yok yok, kimse bir şey etmez.
Lokum gibidir amca ya.
Lokum gibidir tabii ya.
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Bir şey söyle.
70 al.
Ne 70'i?
Herhalde 70.
Sen Tavuk cüce mi alıyorsun, tavuk mu alıyorsun?
70 TL.
Sen ne arıyorsun burada?
Hani ucuz veriyordun bana? Hani ucuz veriyordun bana?
Ben sana ucuz nasıl vereyim?
E, öyle dedin ha kendin.
E ben sana zaten ucuz veriyorum.
Nasıl ucuz veriyor?
E bu mal E bu mal zaten amca piyasada şu an 120, 115 o civarlarda satılıyor.
130 kağıt. Güle güle sat kardeş. Bize kalın gelir.
Gerçek.
Evet.
Seni sevdim amca, bu malı sana verem.
Yok.
Bir şey söyle ya.
Ama gördüğün gibi amca almıyor.
Ha kardeş.
Nasip olmadı.
Alamıyor.
İnşallah bir dahaki sefere.
Ha.
Biz Bingöl'den geliyoruz. 22 malla geldik biz buraya. Başlangıçta geldik. Böyle hoş geldik, safa geldik ama umduğumuzu bulamadık biz bu sene. Bu sene mallar daha önce, yani bir ay önce, 2 ay önce mal alanlar pahalıydı. Bu sene şu an verim alamıyoruz. Yani oradaki fiyatla buradaki fiyatı neredeyse düşüş var, artış yok yani. Müşteri geliyor ama boş. Yani neyi bekliyorlar? Fırsatçılığı mı bekliyorlar? Kullanmaya çalışıyorlar. İndirim yaptığımız halde adam hala fırsatçılığı kullanıyor. Ha biraz daha nerede bir düşük daha fiyat alacağım. Ha bir tosunu daha nerede bir ucuz bulacağım. Oraya yöneliyor. Sonuncu fiyatların Allah inşallah değişmez ama millet hani korktu yani, esnaf biraz korktu. Hani adam oradan 22-23 malla gelmiş. Bu kadar masraf yapmış. Yani malı geri götürmemek şartıyla 5 lira 10 lira yani zararın nereden dönersem kârdır der adam, yani malı götürmemek için verir yani adam şimdi.